Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz beni. Bugün ikide çiçek dikeceğiz.
Ne çiçeği dikeceğiz Öykücüğüm?
O çiçeği.
Bu çiçeğin adı ne biliyor musun sen?
Biliyorum.
Ne? Menekşe olabilir mi?
Olabilir.
Evet, menekşe dikeceğiz bugün Öykü'yle. Hadi bakalım şimdi saksımızın içerisine biraz toprak dolduralım Öykücüğüm. Hadi küreğinle doldurabilirsin saksının içine. Küreğinle. Hayır, o tırmık. Kürekle dolduracağız. Pembe olan. Evet, aferin. Şimdi kürekle saksıya toprak koyalım biraz. Evet, çok çok koyalım. Hadi.
Çok çok koyalım.
Çok çok, evet. Bravo.
Ah kalktı.
Biraz daha.
Ah döktüm ben. Ah döktüm ben.
Olsun, önemli değil. Çok güzel yapıyorsun Öykücüğüm. Tebrik ederim. Bravo.
Böyle.
Evet, şimdi artık çiçeğimizi yerleştirelim mi içine? Ne dersin?
Şimdi yine yapacağız.
Hadi bakalım çiçeğimizi yerleştirelim içine. Hı? Evet, şimdi biraz daha çiçeğin kenarlarından toprak koymalısın içine. Hadi kürekle çiçeklerin toprağını doldur. Kenarda. Aferin sana, bravo. Harikasın. Devam et. Saksı dolana kadar kumları, toprakları doldurmalısın içerisine, tamam mı?
Tamam. Ben döktüm.
Olsun, önemli değil. Çok güzel yapıyorsun.
Şimdi bir sileyim.
Evet, sonra sileriz, toplarız.
Ah gene döktüm.
Olsun, önemli değil. Çok güzel yapıyorsun. Tebrik ederim. Bravo. Evet, devam et Öykücüğüm. Çok güzel koyuyorsun. Devam et. Az kaldı. Bitiyor. Bunu da koyalım. Evet. Son toprağımızı da koyduk. Evet, bitti. Şimdi sulayabiliriz artık. Can suyunu verebiliriz çiçeğimizin.
Tamam.
Evet, tebrikler. Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar.